Evet arkadaşlar, yaş problemlerine başlıyoruz. Yaş problemleri kolay, çok rahat yaptığınız bir problemlerdir. Verilen ifadeleri bakın burada olduğu gibi, yani Zühal ve Mustafa'nın yaşından bahsedelim mesela. Bu şekilde bir tablo şeklinde ifade edeceğiz. O tabloya göre görerek rahat bir şekilde yorumlayacağız arkadaşlar. Mesela buradaki olay şudur. Diyelim ki burada vermiş örneğini biz de yapalım. Mesela Ahmet ve Murat diyelim arkadaşlar. Ahmet X yaşında, Murat Y yaşında olsun. Mesela T yıl önceki yaşı, Ahmet'in T yıl önceki yaşı X eksi T. Yani 5 yıl önceki yaşı ne derse çıkartıyoruz. Murat'ın bu kadar yıl önceki yaşı çıkartarak buluyoruz arkadaşlar. Yani somut bir sayı versek, Ahmet 10 yaşında, Murat 5 yaşında desek, 2 yıl önceki yaş dersek ondan 2'ye çıkartıyoruz 8, 5'ten 2'ye çıkartıyoruz 3 yaşında olmuş oluyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Diyelim ki 3 yıl sonraki yaşları dese Ahmet 10 yaşındaydı. 3 yıl sonraki yaş derse zaman ne yapıyoruz? Geliyoruz ekliyoruz 5 artı 3. Yani bu 13 yaşında, bu da 8 yaşında olmuş oluyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Peki Ahmet'le Murat'ın yaşları toplamı ne olmuş oluyor arkadaşlar? Ahmet'le Murat'ın yaşları toplamı 15. Peki desek ki bize Ahmet'le Murat'ın yaşları 2 yıl sonraki yaşları toplamı ne olur dese, şu anki yaşları toplamı 15. 2 yıl sonra Ahmet de 2 yaş büyüyecek. Bakın Murat da 2 yaş büyüyecek arkadaşlar. Yani geçen zaman 15 artı 2 çarpı 2 şeklinde yazmamız gerekiyor. Yani 19 olacak yaşları toplamı. Ahmet de 2 yaş büyüyor, Murat da. Mesela x yıl sonraki yaşları toplamı dese, bugünkü yaşları toplamı 15. X yıl sonra Murat, Ahmet x yaş büyüyecek. Murat da x yaş büyüyecek. O zaman 15 artı 2x olacak arkadaşlar. Peki Ahmet'le Murat'ın yaş farkı nedir? Ahmet'le Murat'ın yaşları farkı. Ahmet 10 yaşında, Murat 5 yaşında olduğu için yaşları farkı 5. 7 yıl sonra yaşları farkı ne olacak? Ahmet 17 yaşında olur. Murat 7 yıl sonra kaç yaşında olacak arkadaşlar? 12 yaşında olacak. Peki fark yine değişecek mi? Değişmeyecek arkadaşlar. 2 yıl sonra deseydi Ahmet 12, Murat 7. Fark değişir mi? Değişmez. Yaş farkı ne kadar zaman geçerse geçsin arkadaşlar değişmiyor. Şimdi mesela bazı sorularda şu Ahmet ve Murat üzerine gittik yani. Yani burada arkadaşlar sayılar verirseniz ne demek istediğimi ve nasıl işlem yapacağınızı daha rahat toparlarsınız kafanızda. Denkleminizi daha rahat kurarsınız. Mesela Murat Ahmet'in yaşına geldiğinde ne zaman gelir? Bakın geldiğinde dediği burada bir zaman belirtiyor. Ne zaman gelir? 5 yıl sonra gelir. Peki o 5 yıl sonraki zaman nasıl buluyoruz arkadaşlar? Bakın Ahmet'in yaşından Murat'ın yaşını çıkartarak. Bunu biz kafadan yaptık ama kafadan yaparken de biz bunu yaptık aslında. Yaptığımız işlem bu, kafadan yaparken yaptık. Ahmet'in yaşından Murat'ın yaşını çıkarttık 5 yıl. 5 yıl sonra Murat Ahmet'in yaşına gelir. 5 yıl sonra. 5 yıl sonra. Yani Murat'ın yaşına o 5'i ilave ettik. Ahmet'in yaşına geldi. Peki Ahmet ne oldu o zaman? Ahmet 10 yaşındaydı. 5 yıl sonra. Yani kaç yıl geçtiğini bulacağız. Olay bu arkadaşlar. Ahmet Murat'ın yaşındayken bu bunun yaşına geldiğinde gibi soruları bu şekilde de gerçekleştireceğiz. Yine problemlerde karşımıza çıkarsa bu tarz bir sorular çözeriz arkadaşlar. Şimdi örnek sorumuza bakalım.
Ali bugünkü yaşı 7. Bakın Ali bugünkü yaşını vermiş. Bu bugünkü yaşı arkadaşlar. Yazıyorum bak. Kardeşinin bugünkü yaşı x. Bu bugünkü yaşları. Ali 21 yaşına geldiğinde, bak 21 yaşın geldiğinde ne zaman gelir 21 yaşına arkadaşlar? Ne zaman geliyor? 21 eksi 7 yani 14 yıl sonrası soruluyor arkadaşlar sonra. 14 yıl sonraki yaş soruluyor. 14 yıl, 14 yıl sonra. 14 yıl sonra kardeşi x'ti, 14 yıl sonra x artı 14 oldu. Kardeş o zaman 8x, yani bunun 8x'e eşit olduğunu söylüyor. X'i diğer tarafa atarsam 14 eşittir 7x olmuş oldu. Her iki tarafı 7'ye bölersem x dediğimiz ifadenin 2 olduğunu öğrenmiş oluyoruz. X kaçtır diyor zaten. Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuzdan devam edelim. Ecem ve Gizem'in bugünkü yaşlar toplamı 26'dır diyor. Ecem ve Gizem'den bahsediyor arkadaşlar. Yani Ecem'in yaşı belli değil, X, Gizem'in yaşı belli değil diye diyelim. Ne diyor? Ecem'le Gizem'in bugünkü topla diyor bunları. X artı Y eşittir 26 diyor. Kaç yıl sonraki yaşları? T yıl sonra. Bilmiyoruz ya, T yıl diyelim. T yıl sonra. T yıl sonra ne olacak Ecem? X artı T yaşına gelecek. Gizem Y artı T yaşına gelecek. Ne diyor? T yıl sonraki yaşlar bunlar diyor, topla diyor. O zaman ne olmuş oluyor arkadaşlar toplarsak? X artı Y artı 2T. Neye eşit olacak diyor? Bu 42 eşit olacak. Biz buradan X artı Y'nin yukarıda öğrendik arkadaşlar 26 olduğunu, değil mi? Bu 26 idi. 26 artı 2T'nin biz 42 olduğunu öğrendik. 2T'ye ne gelmiş olduğu zaman arkadaşlar 16 gelmiş oldu. T dediğimiz ne? 8. Yani 8 yıl sonra. Bakın burada bir anne ve oğlunun yaşlarından bahsediyor. Anne ve oğlu şeklinde yazacağız arkadaşlar. Annenin yaşının oğlunun yaşına oranı. Anne bölü oğlu. Bakın oran dediği zaman böyle yazıyorduk. 7 bölü 3. 7 bölü 3. Bu şekilde oran verdiğini hatırlarsanız oran orantıda annenin yaşı o zaman 7K dediğimizde oğlunun yaşını 3K diyeceğiz. Anne 7K yaşında, oğlu 3K yaşında şeklinde yazacağız. Oğlu doğduğunda anne 20 yaşında olduğuna göre. Oğlu doğduğunda anne 20 yaşında. Bakın oğlu doğduğunda. Oğlu doğduğunda şimdi 3K yaşındaydı ya. Oğlu doğduğunda kaç yaşında olacak? 0. Kaç yıl önce? Mesela oğlu 5 yaşındaysa kaç yıl önce doğmuş? 5 yıl. Al, değil mi? 3K yaşındaysa 0 yaşına gelmesi için kaç yıl öncesi soruluyor bize? 3K yıl öncesi soruluyor arkadaşlar önce. Peki 7K idi. 3K yıl önce ne olacak arkadaşlar? 7K eksi 3K yaşına gelecek. Yani 4K yaşında olacak anne. Annenin bu 4K'lık bu yaşının 4K'nın gerçek değerini vermiş. Bakın sayı değerini 20 olduğunu söylüyor. Biz buradan K'nın ne olduğunu öğreniyoruz arkadaşlar? 5 olduğunu öğreniyoruz. Annenin bugünkü yaşı K5 ise 7K'da ne olacak? 35. Oğlunu sorsaydı 3 kere 5, oğlunun da 15 olduğunu söyleyecektik arkadaşlar.
Aysun ile İldeniz'in bugünkü yaşları toplamı, Aysun İldeniz diyor arkadaşlar. Bugünkü yaşları toplamı. Yani yaşlar ayrıntılı vermek için x dedim, y dedim ve şöyle bir denklem, bugünkü yaşları toplamı 27'dir dedim. Ya da tek bilinmeyenle uğraşmak isterseniz Aysun'u mu soruyor x? O zaman şöyle Aysun x yaşında olsun. Toplam 27 olduğuna göre o zaman İldeniz de 27 x yaşında dersiniz arkadaşlar. Yani şu iki bilinmeyen tekrar bir denklem yazmanıza gerek kalmaz o zaman. İki bilinmeyenle uğraşmazsınız. Aysun İldeniz'in bugünkü yaşında iken, Aysun İldeniz'in bugünkü yaşında iken, geçmiş bir zamandan mı bahsediyor yoksa gelecek bir zamandan? Yaşında iken geçmiş bir zaman arkadaşlar. Demek ki İldeniz küçük arkadaşlar. Şimdi bakın İldeniz 3 yaşındaydı diyor. Her neyse. Şöyle yapalım. Aysun İldeniz. Bakın yaşında iken kaç yıl öncesi soruluyor, yani onu bulmamız lazım. Aysun diyelim ki 10, İldeniz diyelim ki 8 yaşında. Aysun İldeniz'in yaşındayken kaç yıl önce arkadaşlar? 2. Nasıl bulduk? Ondan 8'i çıkarttık. Ha. O zaman kaç yıl önceymiş? X eksi, bakın İldeniz'in yaşını çıkartıyorum. 27 eksi x'i çıkartacağım. X'i dağıtırsam eksi 27 artı x, yani 2x eksi 27 yıl önce. Öncesi soruluyor arkadaşlar. Önce çıkartacağız. Yani 2 yıl önce derken ondan 2'yi çıkartacağız. 2 yıl önce derken 8'den 2'yi çıkartacağız. O zaman Aysun, evet, bunu çıkarttığımız zaman ne olacak? İldeniz'in yaşına gelecek. 27 eksi x'e. İldeniz'in yaşını bulalım şimdi. 27 eksi x'ti. Önce kaç yıl önce? 2x. Bakın 2x eksi 27 yıl öncesi. Bu kadar yıl önceki yaşı bu olmuş oldu. Bunun 3 olduğunu, bunun 3'e eşit olduğunu söylüyor arkadaşlar. Parantezi ortadan kaldıracağım. Eksi 2x artı 27 eşittir 3. 27 27 arkadaşlar 54 yaptı gördüğünüz gibi. Eksi x eksi 2x 3x. 3x'i diğer tarafa gönderdim. Artı 3 buraya eksi 3 olarak geldi. 54'ten 3 çıktı arkadaşlar. 51 eşittir 3x. Her tarafı 3'e böldüğümüzde burasının 17, burasının x olduğunu öğren arkadaşlar, gördüğünüz gibi 17. Aysun zaten x'te, onu sormuş oldu bize. Sıradaki sorumuzdan devam ediyoruz. Bir babanın yaşı. Babadan bahsediyor. İki çocuğun, dikkat arkadaşlar. İki çocuğun yaşları toplamı, bakın toplam. Yaşları toplamı zaman geçerse her biri 2 yaş büyüyecek. Yani her biri büyüyecek yani. Evet. Birinci cümle yapalım. Bir babanın yaşı. Babanın yaşını tarif ediyor. İki çocuğun yaşları toplamdan 20 büyüktür. Yani iki çocuğun yaşlarını toplamını söylersem x dersem baba o zaman ne olacakmış? 20 artı x. Bakın babayı kime göre tarif etti? Çocuk. Çocuklara x dersem baba da bunlardan 20 yaş büyük. 4 yıl sonra diyor. Bakın bu bugünkü yaş arkadaşlar. 4 yıl sonra yazacağım şimdi. 4 yıl sonra. Babanın yaşına 4 eklerim. 24 artı x oldu babanın yaşı. Çocukların yaşı bak x. 2 tane olduğu için arkadaşlar x'i de 4 yaş büyüyecek. 2 tane. O zaman çocukların yaşları toplamı x artı 8 olacak işte.
4 yıl sonra babanın yaşı, cümlemi devam ediyorum. Bakın babanın yaşı 24 artı x virgül bırakmış, boşluk bırakacağım. Çocukların yaşları toplamının yani x artı 8'in arkadaşlar 2 katına eşit olacak. 2 kat olacağına göre diyor. Devam ediyorum. 24 artı x eşittir 2x artı 16. İşte x'i bu tarafa 16'yı bu tarafa çekersem 24 eksi 16 eşittir 2x eksi x gelmiş oldu. 8 eşittir x. X'i biz 8 olarak bulmuş olduk. Baba bugün kaç yaşında? X 8. Yani çocukların yaşları toplamı 8'miş. Baba da 20 artı 8'den 28 olarak elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet. Bir annenin bugünkü yaşı kızının yaşının 4 katıdır. Anne ve kızından bahsediyor. Anne, kız. Bakın. Annenin yaşını tarif ederken kızına göre tarif ediyor. Kızına x dersek anne bunun 4 katıymış. 4x arkadaşlar. Birinci cümle tamam. 4 yıl sonra. Şimdi 4 yıl sonraki yaşlarını yazacağım. 4 yıl sonra arkadaşlar. 4 yıl sonra anne 4x'ti. 4 yaş büyüyecek annenin yaşı. Kızı x'ti. 4 yaş büyüdü. 4 yıl sonraki yaşları bu. Şimdi devam ediyorum. 4 yıl sonra annenin yaşı. 4x artı 4 bundan bahsediyor. Kızının yaşı x artı 4'tü. 3 katı neyin 3 katı? Kızının yaşının. Yani bunun 3 katına olacağına göre, kızının yaşının 3 katına eşit olacağına göre diyor. Yani eşit olmasını istiyor bunların. 4x artı 4 eşittir dağıttığımız zaman 3x artı 12 gelmiş oldu arkadaşlar. 4x buradaydı. 3x buraya eksi 3x olarak gitti. 12 4 de buraya eksi 4 olarak geldi. X eşittir 12'den 4 çıktı 8. <coughs> Annenin bugünkü yaşı x'i 8 olarak bulduk. Anne neydi? Anne bugün 4x yaşındaydı. 4 çarpı 8'den annenin yaşını 32 olarak elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Annenin yaşı 4'er yıl arayla doğmuş 3 çocuğun yaşları toplamı eşittir. Anne, bakın birinci çocuk, ikinci çocuk, üçüncü çocuk arkadaşlar. Birinci çocuk x yaşındaysa 4 yıl arayla doğduklarına göre ikinci çocuk x artı 4 yaşında, üçüncü çocuk da x artı 8 yaşında olacak. Annenin yaşı de diyor, bunların toplamı eşit. Toplayalım. X, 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 3x. Sayıları toplayalım. 4, 8 daha 12. 3x artı 12. Anne 45 yaşında olduğuna göre anne yani 3x artı 12 eşittir 45 olduğunu söylüyor bize arkadaşlar. 3x o zaman ne olmuş oluyor? 45 eksi 12. Yani 3x dediğimiz ifade 33 oluyor. X dediğimiz ifade 11. X 11 ise arkadaşlar yazıyorum. Anne 45x'e 11 yazarsam 11, 4 artırdım 15, 4 artırdım 19 şeklinde yazmış olduk. En büyük çocuk doğduğunda bakın anne en büyük çocuk yani 3 numaralı çocuk arkadaşlar 19. Anne 45'te en büyük çocuk 19. Şimdi bunlar arasında bir şeyden bahsediyor. En büyük çocuk doğduğunda arkadaşlar doğduğunda yani 0 yaşındayken yani 19 yıl önce soruluyor arkadaşlar. Önce. 19 yıl önce annenin yaşı ne olur? 45 eksi 19. Yani 20 çıkarsaydık 25, bir daha 26. Annenin yaşı 26 oluyor arkadaşlar. Selma ile annesinin şimdiki yaşları farkı. Selma ve anneden bahsediyor.
Şimdi yaşı 26'dır. 4 yıl sonra Selma'nın yaşının 3 katı annesinin yaşına eşit. Yani Selma ve annesinin yaşını ayrıntılı olarak yazmamız lazım. Selma ile annesinin şimdiki yaşları farkı 26. O zaman Selma'ya x dersek annesi 26 artı x olur mu? Evet. 4 yıl sonra diyor. 4 yıl sonra Selma x artı 4 yaşında olur. Yani 4 eklersem 30 artı x annesi olur arkadaşlar gördüğünüz gibi. Selma yaşının 3 katı. Selma'nın yaşının 3 katı. Selma'nın yaşı. Selma'nın yaşı x artı 4. 3 katı. 4 yıl sonraki yaşından bahsediyor bakın. 4 yıl sonra Selma'nın yaşının 3 katı bu. Annesinin yaşına eşit olacaktır. Annesinin yaşına eşit olacak. Yani 3x artı 12 eşittir 30 artı x arkadaşlar. X'i bu tarafa attık arkadaşlar 2x. 12'yi diğer tarafa attık 18. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde x'i ne olarak elde ettik? 9. Evet, Selma'nın annesinin şimdiki yaşı nedir diyor. Selma'nın annesinin şimdiki yaşı. Selma 26 idi. Annesi x'e 9 arkadaşlar. Toplarsak ne olarak elde ettik? 35 olarak elde etmiş olduk. Evet arkadaşlar, bir annenin yaşı iki çocuğunun yaşları toplamının iki katıdır diye soruyor. Anne ve iki çocuğun yaşları toplamından bahsediyor. Dikkat. Annenin yaşını buna göre tarif etmiş. İki çocuğun yaşları toplamı arkadaşlar. Çocuğun yaşları toplamına x dersem annenin yaşı o zaman 2x olacak. 10 yıl sonra. 10 yıl sonra. Annenin yaşı 2x artı 10 oldu. Bakın 10 yıl sonra dedi, hemen yaşlarını bulmam lazım. Buradaki değerleri bulmam lazım. İki çocuğun yaşları toplamı x ise her biri 10 büyüyecek. 10 artı 10. Yani o zaman iki çocuğun yaşları toplamı x artı 20 olacak arkadaşlar. Buna dikkat işte. Evet. 10 yıl sonra çocukların yaşları toplamının yani x artı 20'nin annenin yaşına oranı bölü annenin yaşına 2x artı 10'a oranı eşit olacakmış 4 bölü 5 arkadaşlar. Bu işte. Burada içler dışlar çarpımı yapıyoruz. 5'i çaprazındaki x ile çarptık 5x, 20 ile çarptık 100. 4'ü çaprazındaki 2x ile çarptık 8x, 4'ü 10 ile çarptık 40 arkadaşlar. 5x'i diğer tarafa 40'ı bu tarafa atarsam 100 eksi 40 60. 8x vardı. 5x eksi 5x olarak geldiği için 8'den 5 çıktı 3. Yani 3x olacak. Her iki tarafı 3'e böldüğümüzde 20 eşittir x şeklinde elde etmiş oluruz. X 20. Anne kaç yaşındadır diye soruyor arkadaşlar. Anne neydi? 2x. 2x de ne yapar? 40 yapar arkadaşlar. Devam edelim. Ayşe'nin yaşının Bülent'in yaşına oranı 2 yıl önce 1 bölü 4 iken bugün 1 bölü 3'tür diyor. Şimdi Ayşe ve Bülent'ten bahsediyor. Arkadaşlar bugün Ayşe'nin yaşının Bülent'in yaşına oranı 1 bölü 3'müş. Bugünkü yaş. Bugünkü yaşlarını yazalım şimdilik isterseniz. Yani Ayşe x ise Bülent 3x anlamı taşır arkadaşlar. Ayşe x dersek Bülent'e 3x diyeceğiz. Şimdi 2 yıl önce diyor. 2 yıl önce Ayşe'nin yaşı x eksi 2 olur. Bülent'in yaşı 3x eksi 2 olur. Tamam mı? Ayşe'nin yaşının Bülent'in yaşına oranı 2 yıl önceki x eksi 2'nin 3x eksi 2'ye oranı 2 yıl önce 1 bölü 4'müş arkadaşlar. Burada içler dışlar çarpımı yapıyoruz. Öbür çaprazındaki de x eksi 2 ile çarptım. 4x eksi 8. 1'i çarptık. 3x eksi 2. 3x'i 4x'in yanına aldım. X. Eksi 8 artı 8 olarak da eksi 2 de burada var. X dediğimizde oldu? 8'den 2 çıktı. 6 oldu arkadaşlar. Bülent Ayça'dan kaç yaş büyüktür diye soruyor arkadaşlar. Bülent ve Ayça'nın yaşlarını yazayım önce. Ayça 6, Bülent 18 yaşında x 6 olduğuna göre. Kaç yaş büyüktür? 12 yaş büyüktür arkadaşlar. Bir annenin yaşı iki çocuğunun yaşları toplamından 19 fazladır diyor. Annenin yaşına anne ve bakın dikkat edin, iki çocuğun yaşları toplamı arkadaşlar. Evet, bir annenin yaşı iki çocuğun yaşları toplamından 19. İki çocuğun yaşları toplamına x dedik. Annenin yaşını buna göre tarif ediyor. X artı 19 olarak yazdık arkadaşlar. Bu bir. 5 yıl önce diyor. 5 yıl önceki yaşlarını yazıyorum. 5 çıkartırsam x artı 14. Evet, 5 çıkarsam 5 yıl önce bakın x. İki tane çocuk olduğu için çocuğun biri 5 yaş küçülecek, diğer çocuk da 5 yaş küçülecek. Yani 10 çıkartacağız. O zaman x eksi 10 olur arkadaşlar. 5 yıl önce iki çocuğun yaşları toplamı x eksi 10 olur. 5 yıl önce bu annenin yaşı x artı 14. İki çocuğun yaşları toplamının x eksi 10'un 4 katı olduğuna göre, yani 4 katına eşitmiş arkadaşlar. X artı 14 eşittir 4x eksi 40 gibi gelmiş oldu. X'i diğer tarafa atarsak 4x'ten x çıktı 3x. 40'ı bu tarafa artı 40 olarak gelecek. 14 daha 54 oldu. Her tarafı 3'e bölersek 18 eşittir x. X'i biz 18 olarak bulduk. Bugün büyük çocuk en az kaç yaşındadır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi iki çocuk yaşları toplamı 18'miş arkadaşlar. Büyük çocuğun küçük olması için çocukların yaşlarının birbirine eşit olması lazım. Yani 2'ye böldüğümüz zaman 9. Yani iki çocuğun yaşları toplamında 9, 9 gelirse o zaman bu çocuklar ikiz olur. Ama biri büyük biri küçük olduğuna göre mecburen bu 10, buna da 8 demek zorundayız. Bugün büyük çocuk en az 10 yaşında oluyor arkadaşlar. En çok deseydi en çok ne, küçük çocuğu 0 ya da 1 kabul edecektik. 0 yaşında kabul edecektik. Yeni doğmuş kabul edecektik. Mesela yaşını 0 kabul etsek büyük çocuk o zaman 18 gelirdi. Onu sormuyor. En az soruyor. En az olması için de çocukların yaşlarının birbirine yakın olması gerekiyor şeklinde söyledik arkadaşlar. Evet, sıradaki soru bakalım. Bir babanın yaşı iki çocuğun yaşları toplamından 33 büyüktür diyor. Baba, bakın dikkat, iki çocuğun yaşları toplamı çok kullanılmış arkadaşlar. İki çocuğun yaşları toplamını x dedik. Baba o zaman x artı 33 oldu gördüğünüz gibi. 3 yıl sonra babanın yaşı x artı 36 oldu. Çocukların yaşları toplamı birinci çocuk 3 yaş büyüdü. İkinci çocuk da 3 yaş büyüyeceği için o zaman arkadaşlar x artı 6 olacak. İki çocuğun yaşları toplamı 3 yıl sonra.
Evet, cümleyi tekrar görüyorum. 3 yıl sonra babanın yaşı yani x artı 36 diyor arkadaşlar. Devam. Çocukları yaşları toplamının yani x artı 6'nın 2 katı. Bunu 2 ile çarpmamızı istiyor ve eşit olacağını söylüyor. X artı 36 eşittir 2x artı 12 geldi arkadaşlar. X'i bu tarafa 12 bu tarafa atarsam 36 eksi 12 eşittir 2x'ten x çıktı. X kalmış oldu. Buradan da çıkartma işlemi yaparsak 4. X'i biz 24 olarak elde etmiş oluyoruz. Baba bugün kaç yaşındadır? Baba x artı 33 yaşındaydı arkadaşlar. X'i biz 24 olarak elde ettik. 24 artı 33'ten cevabı 57 olarak elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Emine ile annesinin yaşları toplamı 39'dur. Emine ve annesinden bahsediyor arkadaşlar. Emine ve annesinden bahsediyor gördüğünüz gibi. Yaşları toplamı 39. Kimin soruyor? Emine'ye o zaman x diyelim. Yaşları toplamı 39 olduğu için annesine ne kalır o zaman? 39 eksi x kalır arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. 2 yıl önce annesinin yaşı, 2 yıl önce annesinin yaşı, Emine'nin yaşını da bakın 2 yıl öncekinden bahsediyor. 2 yıl önce. Tek tek yaşlarını bulalım. Emine'nin yaşı x eksi 2 olur arkadaşlar. 2 yıl önce anneden 2 yaş çıkarsam 37 eksi x oldu. Şimdi devam ediyorum. 2 yıl önce annenin yaşı 37 eksi x'in, Emine'nin yaşının x eksi 2'nin 4 katı, bunu 4 ile çarpmamızı istiyor, 4. 37 eksi x eşittir 4x eksi 8 olmuş oldu. X'i bu tarafa atarsak 4x'in yanına artı x olarak geldiği için 5x. Eksi 8 37'nin yanına 37 artı 8 olarak geldi. Bakın topladık ne yaptık? 45 eşittir 5x. Her tarafı 5'e böldüğümüzde 45'i 5'e bölersek 9. Buradan da ne geldi? X. Zaten Emine'nin şimdiki yaşı ona x demiştim. Onu sordu bize arkadaşlar. Cevabı bu şekilde elde etmiş olduk. Murat ve annesinin bugünkü yaşlar oranı. Murat ve annesinin bugünkü yaşlar oranı 1 bölü 3 şeklinde söylüyor arkadaşlar. 5 yıl sonra bu oran 3 bölü 7 olacağına göre Murat ile annesinin bugünkü yaşlar toplamı nedir diye soruyor. Murat'ın yaşına x, o zaman annesinin yaşına 3x diyelim. Bakın Murat ve annesinin bugünkü yaşlar oranından bahsetti. Murat ve annesinin. Murat'ın yaşına x dersek annesi 3x yaşında olacak arkadaşlar. 5 yıl sonra Murat x artı 5, annesi 3x artı 5 olacak. 5 yıl sonraki oran diyor. 5 yıl sonraki oranı yazıyorum arkadaşlar. Murat'ın yaşı x artı 5, 5 yıl sonra annesinin yaşı da 3x artı 5 olmuş oldu. Bunun 3 bölü 7 olacağını söyledi. İçler dışlar yapıyoruz. 7x'e çarptım 7x. 7'yi 5 ile çarptım 35. 3'ü 3x ile çarptım 9x. 3'ü 5 ile çarptım 15. 7x'i 9x'in yanına gönderdim. Eksi 7x olarak geldiği için 2x kalacak. 15 ile 35'in yanına 35 eksi 15 20. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde x ne olarak elde ediyoruz arkadaşlar? 10. Annesinin bugünkü yaşı Murat 10 yaşında. Murat'a x demiştik çünkü 10. Annesine de 3x demiştik. O da 30 yaşında olmuş oldu arkadaşlar. Murat ile annesinin bugünkü yaşları toplam nedir diyor. İkisinin yaşları toplamı o zaman 40 olmuş oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir annenin bugünkü yaşı kızının yaşının 6 katıdır diyor. Anne ve kızından bahsediyor. Anne ve kız.
Kıza x dersek annesi 6x olacakmış. Kızı annenin bugünkü yaşına geldiğinde kızı annenin yaşına, yani kızı x'ti, o zaman 6x olacak. Ne kadar zaman geçmesi lazım? Annenin yaşından kızın yaşını çıkartıyoruz arkadaşlar. 5x yıl sonra. Arkadaşlar 5x yıl sonra, 5x yıl sonra anne 6x yaşındaydı. 5x eklersek anne 11x yaşına gelir. Tamam mı? Kızı annenin bugünkü yaşına geldiğinde ikisinin yaşları toplamı 85. O zaman işte 5x yıl sonra bunların yaşları toplamının 85 olduğunu söylüyor. Toplarsak buradan 17x, 17x dediğimiz ifade 85'e eşitmiş. Her iki tarafı 17'ye bölürsek x dediğimiz ifadenin 5 olduğunu görürüz. Annenin bugünkü yaşı, anne dediğimiz 6x yaşındaydı. X'e de biz 5 dersek 6 çarpı 5'i 30 olarak cevabımızı elde etmiş oluyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ahmet ile Hasan'ın bugünkü yaşları toplamı diyor arkadaşlar. Ahmet ve Hasan'dan bahsediyor. Kimi, Ahmet'i mi soruyor? Ahmet'e x diyelim. Toplamları 54 ise arkadaşlar 54 eksi x de Hasan'a kalacak. Topladığımda 54 yapıyor çünkü. Ahmet Hasan'ın bugünkü yaşındayken Ahmet Hasan'ın, Ahmet Hasan, Ahmet 10, Hasan 8. Ahmet Hasan'ın yaşındayken, yani geçmiş bir zaman, önceki bir zamandan bahsediyor. Ahmet Hasan'ın yaşındayken, yani kaç yıl öncesinden buraya göre söylersek Ahmet 10, Hasan 8 yaşındaysa 2 yıl önce nasıl buluyoruz? Büyüğün yaşından küçüğün yaşını çıkartarak buluyoruz arkadaşlar. Yani Ahmet Hasan'ın bugünkü yaşındayken, Ahmet 54 eksi x yaşındayken kaç yıl önce Ahmet'in yaşından Hasan'ın yaşını çıkartıyoruz arkadaşlar. X eksi 54 artı x, yani 2x eksi 54 yıl önce. Bu kadar yıl önce Hasan kaç yaşına gelir onu buluyorum. Hasan'ın yaşı 54 eksi x'ti. Çıkartacağız 2x eksi 54 arkadaşlar. Şimdi bunu düzenleyeceğim arkadaşlar. Buradan düzenleme yapıyorum. Bakın 54 eksi x eksi 2x artı 54. Düzenlersem 54 54 ne yaptı? 108 eksi 3x. Hasan evet 108 eksi 3x yaşına giriyormuş. Ahmet Hasan'ın bugünkü yaşındayken Hasan 18. Bunun gerçek değerinin 18 olduğunu söylüyor arkadaşlar. 3x'i bu tarafa 18'i bu tarafa atarsam 108'den 18. 108 eksi 18. 3x de buraya geldi gördüğünüz gibi. 90 kaldı burası. 3x her tarafı 3'e böldüğümüzde x'i 30 olarak buluyoruz. Ahmet'in bugünkü yaşı, Ahmet'in yaşını zaten x demiştik. X'i de 30 olarak gördüğünüz gibi elde etmiş olduk arkadaşlar. Aslı, Hakan ve Tolga'nın bugünkü yaşları toplamı 72'dir. Aslı, Hakan ve Tolga'nın bugünkü yaşları toplamı. Bize Hakan'ın bugünkü yaşı söylüyor. X.
Bugünkü yaşlar toplamı Aslı Hakan'ın bugünkü yaşına geldiğinde Tolga'nın yaşı da Hakan'ın yaşının iki katı olacaktır diyor. Tolga'nın yaşı Hakan'ın yaşının neyse X, Y ve Z şeklinde yazalım arkadaşlar. Hani başka bir bilinmeyen kullanarak yani tek bilinmeyene dönüştürebilir miyiz diye düşünmüştüm ama şimdi böyle yazalım gidelim. Sorunun geliş sırasına göre gidelim. Aslı, Hakan ve Tolga'nın bugünkü yaşları toplamı X artı Y artı Z'yi ne vermiş? 72. Bu cepte dursun mu? Hatırlayacağız birazdan. Aslı Hakan'ın bugünkü yaşına geldiği zaman, Aslı Hakan'ın bugünkü yaşına geldiği zaman, Aslı 3 yaşında, Hakan 5 yaşında. Bak ileriki bir zamandan soruluyor. Kaç yıl sonra? 2 yıl sonra ne yapıyoruz? Hakan'ın yaşından Aslı'nın yaşını çıkartıyoruz. Yani Hakan'ın yaşından Aslı'nın yaşını çıkartıyoruz. X eksi Y yıl sonra. Sonra dedim, sonraki bir zaman olduğu için üzerine ekleyeceğiz. Aslı Hakan'ın bugünkü yaşına geldiğinde Aslı o zaman bu kadar yıl sonra X yaşında olacak. Hakan kaç yaşında olur? X bu kadar yıl geçti, X eksi Hakan'ın yaşı bu olacak. Bu Tolga. Tolga'nın yaşı ne olacak? Z idi. Bu kadar yıl geçerse Z artı X eksi Y olacak. Tamam mı? Aslı Hakan'ın bugünkü yaşına geldiğinde Tolga'nın yaşı da Z artı X eksi Y de Hakan'ın yaşı ne olmuş oluyor arkadaşlar gördüğünüz gibi 2x eksi Y. 2x eksi Y'nin 2 katı olacaktır. 2 katına eşit olacakmış arkadaşlar. Devam ediyorum. Z artı X eksi Y eşittir 4x eksi 2y. Bunların hepsini diğer tarafa atarsanız C dediğimiz ifade x eksi x olarak gelecek. 4x'ten x çıktı 3x. Eksi y artı y olarak gidecek. Eksi 2y artı y eksi y olacak arkadaşlar. O zaman biz buradan eksi y'yi de bu tarafa atarsam z artı y dediğimiz ifadenin 3x olduğunu öğrendik. Şimdi geliyoruz. Burada öğrendiğimiz bilgi bu. Bir de yukarıda şu bilgiyi yazmıştım arkadaşlar. Bunları değerlendireceğim şimdi. Bu ulaştığım bilgiyi de onu hiç kullanmadım. Onu kullanacağım. Bakın x artı y artı z eşittir 72 idi arkadaşlar. Ben yukarıdaki bilgiyi düşününce z artı y'yi o yüzden birlikte yazmak istedim. Y ile z'nin toplamı da 3x'e karşılık geliyor. Bunlar 72'ymiş. 4x dediğimiz ifadenin 72 olduğunu öğrendik. Her iki tarafı 4'e bölersek x'in biz 18 olduğunu öğreniyoruz arkadaşlar. X dediğimiz 18. Hakan'ın bugünkü yaşı zaten bize x'i soruyor. Başka bir şeyde ulaşma şansımız var. Evet, devam ediyoruz.